Ne yapıyoruz yavaş. Koruma. Yakın koruma. Kral. Buzağlar geliyor, bakalım ne yapacak Kral Bey. Kral efendi. Ses yapmayın, ses yapmayın, dokunmayın krala. Kral. Kral. Kral buraya gel. Gel buraya oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Dizimin dibinden ayrılma. Bekle. Tamam, tamam dur. Tamam dur. Tamam kral.
Oğlum bak.
Dokunma adama.
Dokunmadım Mehmet Bey.
Ses çıkarma.
O benimle beraber. Sonra beni daha çok seviyor. Her gün ben onunla beraber.
Adam çobanlık yapıyor. Adam koyunun peşinden, şeyin, dananın peşinden koşarken eğer ses edersen görevini yapmamış olur.
Buzağının
İşte buzağının anla.
Geçer.
He?
Buzağının burnunu ısırdı. Geçer.
Isırır. İşi o. Yaklaşmayacak. Ay ay.
Bir daha atlamayı dengeleyebilsem.
Evet.
Evet, kilit kaç saymıştınız?
22 öbür tarafa, gerisi bu tarafa. Yani az aldık.
22, 11 tane var orada.
18 öbür tarafa geri.
O zaman çok oluyor burası.
Ha? Kaç tane aldınız? 50 tane almadınız mı?
11 tane yanında var. 10 tane alırsak oraya 20 tane.
10 demedim. 18.
18 alırsak 28, 29.
28. Kaç tane var burada?
50 tane.
50. Kaç tane var öbür tarafta?
11.
11. O zaman oraya 19 tane alacaksınız. 21 tane buraya kalıyor. Gel. Gel buraya.
Doğru, sesine bassana.
Ben basarım.
19.
Gel. Kral buraya gel. Gel. Gel.
Haydi haydi.
Gel buraya. Kral.
Haydi. Hey. Dört. Yol çık yana. Oraya ne gidiyorsun?
Gel. Gel buraya sen çık. Gel.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, kaç tane? 6. Yol gitsin. Hey. 2, 4, 2 daha. 2.